Bugün size Anka Barbekü ürün grubumuzdan bahsedeceğim. Anka Barbekümüzde kırka altmış, kırka seksen ve kırka yüz olarak üç boyumuz mevcut. Bu boylar net pişirme alanı ölçülerimizi ifade ediyor. kırk santim altmış santim olan ürünümüzde net pişirme alanımız kırka altmış olarak geçiyor. Ürünümüzden kısaca bahsedecek olursak normalde dört ana parçadan oluşmakta ürün. Baca, davlumbaz, yanma haznesi ve odunluk bölümü. Bu odunluk bölümümüze ait bir de sağında ve solunda iki adet rafımız mevcut. Ürünlerimiz tekerlekli, seyyar. Bu tarz zeminlerde rahatlıkla taşınabilir. Tekerleklerinde stoplar mevcut. Stopları kapattığınızda sağlıklı bir şekilde hareketsiz olarak durabiliyor. Yanma haznemizde ürünümüzle beraber standartta bir adet çelik ızgaramız gelmekte. Çelik ızgaramız bu standart ızgaramız. Ayrıyetten bir adet kül kapağımız gelmekte. Kül kapağı da ürünlerimizi yanma işlemini bitirdikten sonra işte dış ortamlarda kaldığında küller uçmasın, koku yayılmasın diye kullanmanız gereken bir aksesuarı. Izgaralarımız bu şekilde kılıflarıyla gelmekte. Yani ızgaraları kılıflarında muhafaza ederseniz daha sağlıklı olacak. Bu yanma haznemizde ayrıca hava alma bölümü ve kül toplama hazneleri bulunmaktadır. Bu hava alma bölümünde yanma haznesinin içerisindeki geliştirdiğimiz bir sistemle burayı açtığınızda mevcut hava, oksijen yanma haznesinin etrafında komple dağılmakta. Standart ızgaramız ürünle beraber geliyor demiştik. Ekstra tercih edebileceğiniz bir adet şiş seti ızgaramız var. Ayrıca bir adet de köfte ızgaramız var. Ürünlerimizin yanlarında bulunan raflar açılır kapanır özellikle. Gayet kolayca bu şekilde açıp kapayabiliyorsunuz. Standartlı ürün üzerinde elli santim baca mevcut. Bu şekilde geçme bacalarımız. Ayrıyetten gene opsiyon olarak tercih edebileceğiniz yüz santim ara bağlantı bacalarımız var. O şekilde de bu tarzda mesela üstü kapalı olan mekanlarda uzatma bacası alarak bacayı o şekilde kullanabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Ürünlerimizle ilgili detaylı bilgiye internet sitemizden, Instagram hesaplarımızdan, ayrıyetten İzmir ve İstanbul mağazamızda ziyaret ederek ulaşabilirsiniz. İyi günler dilerim.